iki bin on iki Passat aracımıza bagaj aydınlatması yapacağız ilave. Şöyle döşemeyi açıyoruz. Şurada bir klips var. Bunu biraz açıp şurayı gevşetiyoruz. Sonra şuradaki yayından bu ampulü böyle çekip çıkarıyoruz. Tamam. Şimdi Passat aracımıza bagaj led uygulaması yapacağız. Bu bagaj aydınlatmasını söktük. İki kablosu var. Bunlara hızlı kablo ekleme aparatıyla birer tanesini geçirdim. Şimdi, şimdi heh, diğer uçlarına da şunları bağlayacağım. Buradan kabloyu içeriye aldık. Döşemenin altından şöyle arkaya doğru geçirip en son şuralara yapıştıracağız. Birini bağladık. Diğerini bağlarken video çekeyim. Şu, şu an birinci kısmını geçirdim boşta. Kabloyu da şuraya içeriden saldık. Şimdi şunu kıstırabilirsek tamamdır. Bunu böyle üstünü kapatıyoruz. Biraz sonra penseyle sıktıracağım. Şunu da şöyle kapattık. Şimdi hızlı kablo bağıyla ikisinden de şöyle göstereyim. Elektriğimizi aldık. Kablonun ucu burada. Ledleri de şöyle hazırlamıştık daha önceden. Şimdi eksi artıyı denk getirip deneyeceğiz. Böyle değilmiş. Şöyle denedik. Yandılar. Şimdi şunun ucunu bir bantlayalım. Kısa devre olmasın. Kabloyu döşemenin altından geçirelim. Kapat Gökhan. Heh, şimdi kabloyu bağladık. Buradan geçirdik. Şuradan çıkardık. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Evet, bu arkadaşı yerine takıyoruz. Burası tamam. Şimdi buradan nereye götürmek istiyorsak.
Durdurayım mı?
Heh. Tamam. Şuradaki klipsi de takalım. Neredeydi?
Şuradaydı.
Ha, burada. Heh, tamam. Buradakini açmamıştık zaten.
Hı hı.
Fitili de üstüne kapattık. Burası tamam. Artık içeride istediğimiz yere götüreceğiz. Şimdi şuraya sabitleyeceğim. Şimdi ledlerimizi buralara yerleştirdik. Kabloyu şuradan getiriyoruz. Kabloyu montajını yaparken şuna dikkat edelim. Bu bagaj kapağının kolu şu aşağı yukarı hareket ederken şöyle göstereyim. Bu köşeli olduğu için kabloyu ittirebiliyor. Onun için biz şuradan kabloyu buraya asmayı tercih ettik.